Dur. Sevgili kardeşim, sana doğrudan bilinçaltının derinliklerine dokunacak o büyük gerçeği açıklamak için buradayım. Her gece yatağına giriyorsun. Belki Ayetel Kürsi okuyorsun, belki okumuyorsun. Ama bilmelisin ki uyuduğun o anlar senin negatif enerjilere ve bilinçaltı blokajlara en açık olduğun en kritik saattir. Sen yorgun bir zihinle yatağa uzandığında, gün boyunca biriktirdiğin tüm korku, kıskançlık ve kaygı tohumları uykunda filizlenmeye başlar. Bu sessiz sabotaj, senin bereket akışını kesen, rızk kapılarını tıkayan asıl sebeptir. Şok gerçek şudur. Ayetel Kürsi'yi sadece okumak yetmez. Onu ezoterik formülüne uygun olarak, tam olarak bilinçaltına mühürleyecek şekilde okumalısın. İbn Arabi'nin felsefesi bize, uyku öncesi yapılan bu kutsal ritüelin sıradan bir dua değil, kırk günlük bilinçaltı koruma kalkanı inşa etme sanatı olduğunu öğretir. Sen yatmadan önce, sadece üç kere Ayetel Kürsi'yi doğru titreşimle okuduğunda, ruhsal çapa atar ve bütün o negatif enerjiyi sıfırlarsın. Bu kırk günlük sır, senin kaderinle olan ilişkini bile yeniden yazacak ve sonsuz huzur getirecektir. Unutma, huzur dağın tepesinde değil, o senin arınmış bilinçaltında saklıdır. Bilinçaltı uyarısı ve servet tuzağı. Sevgili kardeşim, bilinçaltın senin kaderinin mimarıdır. Sen uykudayken, zihnindeki fakirlik bilinci durmadan çalışır. Sürekli yokluk ve kaybetme korkusu üretir. Bu negatif titreşim, Ayetel Kürsi'nin pozitif frekansıyla çatışır ve ters etki yaratır. Senin yaşadığın manevi yorgunluk, bu bilinçaltı sabotajının sonucudur. Bu yüzden Ayetel Kürsi'yi okumadan önce kalbindeki fakirlik bilincini temizlemeli ve aceleciliği bırakmalısın. Ayetel Kürsi'nin gücü, onu kendi iradenle okuduğunda azalır. Ayetel Kürsi'nin esas amacı, sana servet, yani para getirmek değil, seni mutlak teslimiyete davet etmektir. Kendi kontrol çabanın sona erdiği yerde, arşın iradesi devreye girer. Bu ezoterik matematik, kalkanının temelini oluşturur. kırk. Günlük kalkanın kusursuz mimarisi. Neden üç kere? Üç tekrarın sırrı, senin bedensel, duygusal ve ruhsal katmanlarını koruma altına almaktır. İlk tekrar fiziksel yorgunluğu temizler, ikinci tekrar duygusal zehirleri ve şüpheyi atar, üçüncü tekrar ise arşa niyetini mühürler ve kalkanı kırk gün boyunca sabitler.
Bu, rastgele bir sayı değil, manevi bir mühürleme ritüelidir. kırk gün kuralı ise ritüelin bilinçaltında kalıcı bir kod oluşturmasını sağlar. İbn Arabi, bir niyetin kalpte mühürlenmesi ve yeni bir bilince geçiş için kırk gün kesintisiz tekrarı şart koşar. Bu videoda, bu kırk günlük ritüelin gizli adımlarını, üç tekrarın ardındaki titreşim sırrını ve Huve kodunu kullanarak bilinçaltına nasıl komut vereceğini adım adım açıklayacağım. Bu, senin kaderinle olan ilişkini bile yeniden yazacak ve sonsuz huzur getirecektir. Unutma, huzur dağın tepesinde değil, o senin arınmış bilinçaltında ve mutlak teslimiyetinde saklıdır. Uyuduğun o anlar, senin negatif enerjilere ve bilinçaltı blokajlara en açık olduğun en kritik saattir. Bilinçaltı koruma kalkanının mimarisi, senin uykunun kalitesi ve uyanıkkenki bereket seviyenle doğrudan ilişkilidir. Uyku, sadece bedenin dinlenmesi değil, bilinçaltının senin kaderinle ilgili kodları yeniden yazdığı kutsal bir atölyedir. Eğer bu atölyeyi korumazsan, fakirlik bilinci ve negatif enerji oraya sızar. kırk Gün sırrı ve bilinçaltı kodu. Neden kırk gün? Ruhani felsefede kırk tam arınma ve yeni bir bilince geçişin kodudur. İbn Arabi, bir niyetin veya bir ritüelin kalpte mühürlenmesi için kırk gün kesintisiz tekrarı şart koşar. Sen yatmadan önce üç kere Ayetel Kürsi okuduğunda, ilk yedi günde fiziksel yorgunluğu atar, yirmi birinci günde duygusal zehirleri temizler ve kırkıncı günde bilinçaltı koruma kalkanını tam olarak inşa edersin. Bu kırk günlük periyot, senin manevi teslimiyetini test eden ve bereketin kalıcı akışını sağlayan süredir. Bu süreç, senin zihinsel ve ruhsal kodlarını yeniden yazarak acelecilik ve kibir hatalarını sıfırlar. Dört büyük blokaj ve kalkanın görevi. Bu kalkanın temel görevi, uyku sırasında seni dört büyük manevi blokajdan korumaktır. Bu blokajlar, bereket akışını kesen ana engellerdir. Negatif enerji taşıyıcıları. Gün boyunca biriken nazar ve haset enerjilerinin bilinçaltına sızmasını engeller. Bu sızıntılar, uyanık hayatında sebepsiz tıkanıklıklara yol açar. Kalkan bu enerjiyi yatağının etrafında sıfırlar. Fakirlik bilinci, acelecilik ve kıtlık bilinci tohumlarının uykuda büyümesini durdurur.
Bu bilinç, sürekli kaybetme korkusu üretir ve bu korku bereketin düşmanıdır. İbn Arabi'ye göre bereket huzur ve fayda fakirlik bilincinin olmadığı yerde büyür. Bu kalkan, senin cüzdanına değil kalbine yatırım yapmanı sağlar. Rüyalarla gelen şüphe. Şüphe ve kaygıyla dolu rüyaların uyanık hayatına ters etki yaratmasını önler. Bilinçaltındaki bu negatif titreşimler, gün içinde motivasyonunu ve ümidini yok eder. Kalkan, rüyaların enerjisini filtreler. Teslimiyet ihlali. Seni kendi iradenin kontrol çabasından kurtarır ve mutlak teslimiyete davet eder. Bu ihlal, kibir ve kontrol isteği hatasından doğar. Kalkan senin iradeni kırk gün boyunca mutlak iradeye bağlar ve acelecilik zihniyetini sıfırlar. Bu teslimiyet senin manevi özgürlüğünün temelidir. Sevgili kardeşim, bu kırk günlük ritüelin başarılı olması için sadece okumak yetmez. İbn Arabi'nin öngördüğü teknik adımları izlemelisin. Bu adımlar, senin bilinçaltını ilahi makama hazırlayan bir manevi mühendisliktir. Adım bir. Kalbin safiyeti ve duygusal arınma. Birinci adım. Tövbe ve kalbin safiyeti. Yatmadan önce, ritüele başlamadan önce kalbinin safiyetini sağla. Bu, aceleciliği bırakmanın ilk şartıdır. Samimi bir tövbe ile o günkü tüm manevi yükünü sıfırla. Unutma, kalkan kirli bir kalbe inşa edilemez. Kalbindeki hırs, kıskançlık ve şüphe gibi duygusal zehirleri temizlemeden okunan Ayetel Kürsi ters etki yaratır. Bu arınma, senin bereketin akışı için mutlak teslimiyetin, mutlak teslimiyetin başlangıcıdır. Adım iki. Mekansal arınma ve tuz sırrı. İkinci adım. Mekansal arınma ve tuz sırrı. Yatağa girmeden önce odanın enerjisini temizle. Tuz sırrıyla mekansal arınma yap. Bir miktar muayene yani tuz odanın köşesine koyarak o negatif enerjiyi emecek ve bereketin sürekli akması için bir koruma mührü oluşturacaktır. İbn Arabi öğretisine göre tuz, yuvanın bereketini yıkan en büyük engellerden, en büyük engellerden koruyan manevi bir bariyerdir. Bu adımı uygulamak, senin bilinçaltına güvende olduğu mesajını gönderir. Adım üç. Huve kodu ve titreşimi yönetme. Üçüncü adım, Huve kodu ile bağlanma. Ayetel Kürsi'yi okurken telaffuza dikkat etmelisin.
Dört sessiz harfin sırrı. Ayetel Kürsi'nin titreşimini yönetir ve bu titreşimi kırmaktan kaçınmalısın. Ayet, Allah la ilahe illa huve diye başlar. Huve kelimesine geldiğinde kalbine işaret etme tekniğini uygula. Bu, niyetini doğrudan arşa bağlar. Bu işaret, senin niyetini doğrudan kaynağından talep etme gücüdür ve manevi teslimiyetini mühürlediğin en kritik andır. Adım dört. Göz kapama ve bilinçaltı imajinasyonu. Dördüncü adım. Göz kapama ve bilinçaltı imajinasyonu. Okumayı bitirdikten sonra gözlerini kapat ve üç kez okuduğun Ayetel Kürsi'nin etrafında görünmez bir kalkan inşa ettiğini canlı bir şekilde hayal et. Bu imajinasyon, bilinçaltının emri almasını sağlar. Bilinçaltı, gördüğü görüntüye inanır ve bu kalkanı ezoterik bir frekans alanı olarak sabitler. Bu, senin kırk günlük ritüelinin başarıyla tamamlanması için manevi mühürdür. Sevgili kardeşim, yatmadan önce üç kere Ayetel Kürsi okuması, senin zannettiğin gibi rastgele bir sayı değil, ezoterik bir formüldür. Bu formül, İbn Arabi'nin ruhaniyet ilminin ve mutlak teslimiyet matematiğinin ta kendisidir. Bu üç tekrarın her biri, senin varoluşunun farklı bir katmanını negatif enerjiye karşı mühürler ve arşın frekansını ayarlar. Üç tekrarın ezoterik sırrı. Bu üç tekrar, ruhunun üç temel düzlemde arınması ve korunması için elzemdir. bir. Tekrar. Fiziksel korunma ve arınma. İlk okuma, fiziksel bedenin korunmasına odaklanır. Bu okuma, günün fiziksel yorgunluğunu ve dışarıdan gelen kaba negatif enerjiyi temizler. Bedenin gün boyunca topladığı ağır manevi yüklerden arındığını derinlemesine hissetmelisin. Bu, kalkanının maddi düzlemdeki ilk temelidir. Bu okuma, acelecilik ve aceleyle okuma hatasının yol açtığı fiziksel titreşim kirliliğini temizler. iki. Tekrar. Duygusal zeher ve şüphe kalkanı. İkinci okuma, duygusal alanı hedefler. Kıskançlık, kin, korku ve şüphe gibi duygusal zehirlerin bilinçaltına sızmasını engeller. Bu okumada manevi teslimiyetini artırmalı ve aceleciliği bırakmalısın. Bu okuma, acelecilik hatasının yol açtığı aceleyle okuma kirliliğini temizler. Bu okuma, bilinçaltı koruma kalkanının duygusal katmanını oluşturur.
ve senin huzurunu tehdit eden içsel düşmanlara karşı savaşır. Bu, bilinçaltındaki fakirlik zincirini kırmanın ikinci adımıdır. üç. Tekrar. Bilinçaltı, mühür ve arş bağlantısı. Üçüncü okuma en kritik olanıdır. Bu, bilinçaltına mühür vurduğun, kaderinle olan ilişkini yeniden yazmaya başladığın andır. Bu okuma, sonsuz barış niyetini doğrudan arşa gönderir ve kalkanı kırk gün boyunca sabitler. Bu tekrar, acelecilik ve kıtlık bilinci hatalarını sıfırlayan ve seni mutlak iradeye bağlayan ezoterik anahtardır. Bu manevi mühür, senin acelecilik hatasından kurtulduğunu gösteren bir nişan taşıdır. Huve kodu ve teslimiyetin sırrı. Huve koduyla bağlan. kırk bir. Tekrar ritüelinin gizli adımı, Ayetel Kürsi'yi okurken, Huve kelimesine geldiğinde, kalbine işaret etme tekniğini uygulamaktır. Bu, İbn Arabi'nin sana öğrettiği en büyük sırdır. Huve bütün rızıkın ve bereketin çıktığı mutlak iradedir. Bu işaret, niyetini doğrudan kaynağından talep etme gücü verir. Kaynağından talep etmek, senin acelecilik ve aceleyle okuma hatalarını sıfırlar. Huve, senin bilinçaltındaki fakirlik zincirini kırdığın ve manevi teslimiyetini mühürlediğin andır. Huve kelimesinin ezoterik titreşimi, bereketin sürekli akması için arşa giden frekansı güçlendirir. Sevgili kardeşim, kırk günlük koruma kalkanını inşa ederken yapılan üç büyük hata, duanın ters etki yaratmasına neden olabilir. Bu ters etki, Ayetel Kürsi'nin pozitif frekansını negatif bir ağırlığa dönüştürür ve bereket akışını tıkar. Hata bir. Ticari niyet ve servet isteği. Birinci hata, ticari niyet ve servet isteği. Ayetel Kürsi'yi sadece servet, yani para istemek için okumak, duanın gücünü azaltır ve acelecilik tohumları eker. İbn Arabi, Ayetel Kürsi'nin esas amacının mutlak teslimiyete davet olduğunu söyler. Ticari niyetle okunan Ayetel Kürsi, sana bereket getirmek yerine, kalbine acelecilik ve kıtlık bilinci tohumları eker. Bu zihniyet, Huve kodunun gücünü sıfırlayan en büyük bariyerdir. Mutlak iradeye yakışan, pazarlık değil koşulsuz teslimiyettir. Sen parayı bir amaç olarak gördüğün sürece, bereket sana ulaşmaz. Bu, senin acelecilik ve kibir hatasını sıfırlamanın ilk ve en zor adımıdır.
Ticari niyet, senin manevi teslimiyetini baltalar ve arşa giden frekansını bozar. Huzur, bu pazarlık zihniyetinin olduğu yerde asla barınamaz. Hata iki. Acelecilik ve titreşim kaosu. İkinci hata, acelecilik ve titreşim kaosu. Yatmadan önce hızla okuyup bitirmek, titreşim kaosu yaratır. Aceleyle okunan Ayetel Kürsi, kapalı bir kapıya vurmak gibidir. Kelimelerin titreşimini göz ardı etmek, dört sessiz harfin sırrını bozarak bereket akışını keser. Bu, senin ruhsal çapanın gevşemesine ve manevi yorgunluğun artmasına neden olur. Huzura ulaşmanın yolu, hızla okumak değil, tefekkürle derinleşmektir. Ayetel Kürsi'nin gücü, titreyişinde ve aceleciliği bırakmandadır. Bu hata, senin acelecilik ve aceleyle okuma kirliliğini temizler. Bu, senin acelecilik ve aceleyle okuma kirliliğini temizler. İbn Arabi, aceleciliğin acelecilik ve aceleyle okuma kirliliğini temizler. Acelecilik, senin acelecilik ve aceleyle okuma kirliliğini temizler. Hata üç. Kızıl saat ihlali ve yasaklar. Üçüncü hata, kızıl saat ihlali. Güneş batmadan önceki on iki dakika yani kızıl saat, enerjinin en zehirli olduğu andır. Bu saatlerde okumak, manevi ağırlık çökmesine neden olur. Yatmadan önce ritüelini bu yasaklı zamanlardan kesinlikle kaçınarak yapmalısın. Bu saatlerde Ayetel Kürsi okumak, bereket akışını açmak yerine ters etkiyi tetikler. İbn Arabi'nin öğrettiği beş altın saat kuralı, bu tehlikelerden korunmanın tek yoludur. Kızıl saat, enerjinin huzursuz olduğu bir geçiş anıdır ve bu anda yapılan dua, manevi blokaj oluşturabilir. Sevgili kardeşim, kırk. Günlük kalkanın kalıcı olması ve bereketin sürekli akması için son iki adımı uygulamalısın. Bu adımlar, acelecilik ve kibir hatasını sıfırlayan en güçlü uygulamalardır. Adım beş. Bereket mührü ve şükür zinciri. Birinci adım. Bereket mührü ve şükür zinciri. Dileğin gerçekleştiğini anladığın an, hemen kalk ve iki rekat şükür namazı kıl. Bu, bereketin sürekli akması için bir nankörlük kalkanı oluşturur. Bu, ters kural nomu ikiyi.
Önce ver, sonra al, uygulamanın en büyük göstergesidir. Şükür, senin manevi teslimiyetini mühürlediğin, bereketin sürekliliğini nişanladığın andır. Bereket paylaştıkça ve şükrettikçe çoğalır. Şükür namazı, manevi sabotajı sıfırlayan ve acelecilik hatasına karşı kalbini huzurla dolduran mutlak teslimiyetin ifadesidir. Sen aceleciliği bıraktığında, şükür kalbine dolar. Adım altı. Ruhsal çapa ve sarsılmaz güven. İkinci adım. Ruhsal çapa ve sarsılmaz güven. Yatmadan önce yatağına girdiğinde tüm kontrol çabasını bırak. Kendi iradenin bittiği yerde Rabbini hatırla. Kalbini yorma, ben seninle beraberim. Bu cümle senin ruhsal çapandır. Fırtına ne kadar büyük olursa olsun seni sarsılmaz bir güven içinde tutar. Bu senin huzura ulaşmanın en kesin yoludur. Bu ruhsal çapa, senin kibir ve kontrol isteği hatasını sıfırlayan mutlak teslimiyetin ifadesidir. Huzur dağın tepesinde değil, bu teslimiyetin kalbinde saklıdır. İbn Arabi, aceleciliği bırakıp tevekkülü seçmenin manevi özgürlük olduğunu öğretir. Sevgili kardeşim, sana şimdi kırk günlük bilinçaltı koruma kalkanını inşa eden ezoterik formülü emanet ettim. Yatmadan önce üç kere Ayetel Kürsi okumanın sadece bir dua değil, kaderinle olan ilişkini yeniden yazan yedi aşamalı bir teslimiyet ritüeli olduğunu artık biliyorsun. Bu ritüel, bereketin sultanı olmanın tek yoludur. Sonsuz huzur ve mutlak tevekkülün, fiziği sonsuz barış ve mutlak bereket, dağın tepesinde değil, senin arınmış bilinçaltında ve mutlak teslimiyetinde saklıdır. İbn Arabi'nin en büyük sırrı budur. Bütün o tıkanıklıklar ve acelecilik hatalarını geride bıraktığında, arşın iradesi senin hayatına akar, bereket ve huzur, senin manevi teslimiyetinle mümkündür. Artık servet peşinde koşan bir köle değilsin, bereketin sultanısın. bir. Teslimiyetini mühürle. Hemen şimdi bu niyeti kalbine mühürle. Bütün o aceleciliği ve ticari niyeti bırak.
Yorumlara sadece bir cümle yaz. kırk gün boyunca kalkanımı inşa ediyorum. Bu, senin kararlılığının ve manevi özgürlüğünün ilanı olsun. Bu mühür, acelecilik hatasına karşı en büyük silahtır. Bu ilan, senin kader mahkumiyetinden kurtulma azmini gösterir. iki. Zincire katıl. Bu hayat değiştiren bilgiyi, manevi yorgunluk yaşayan, rızkı tıkanmış bir dostunla paylaşarak ters kural nomoru ikiyi hemen başlat. Bereket paylaştıkça çoğalır. Sen verdikçe, bereketin sürekli akması için bir nankörlük kalkanı oluşturursun. üç. Arşa bağlan. Daha fazla sır ve ezoterik formül için hemen şimdi kanalımıza abone ol ve bildirimleri aç. beş altın saat ve Huve Kodu gibi derin sırları kaçırma. Bu manevi yolculukta bizimle birlikte yürü. Huzurla kal. Unutma, Ayetel Kürsi'nin gücü cüzdanında değil kalbinde başlar.